Herkese selam. 2020'nin sıkça sorulan sorularını derledim bu videoda. İnşallah yetişeceğim hepsine. Şimdi öncelikle çok sorulan sorular, okullar açılacak mı? Evet, okullar açılacak ve dolayısıyla da 2020'nin Ekim ve Kasım aylarında tekrar Covid-19 denilen 2020'nin başındaki salgın karşımıza çıkabilir. Tabii ki biz salgının en başında bununla yaşamayı bilmiyorduk ve dünya olarak hep birlikte tüm dünyadaki gezegendeki canlılar olarak durduk. Ama bu seferkini bir şekilde sürü bağışıklığı veya adaptasyonla yolumuzu bir şekilde devam etmeye çalışacağız. Ama yılın özellikle sonlarında tekrar bu iklim hastalığı olarak karşımıza belki de çıkacak veya tanısı konacak ki bunu 2020 kitabında çok yazdım. Dönemsel olarak okullar durdurulabilir. Gelelim daha sonrasında yaz aylarındaki düğünler ne olacak? Bilirsiniz bir son dakika yazısı yazmıştım ve her yerde de paylaşmıştım bundan 3 ay önce. Bu yazının içinde size şunu hep vurgulamıştım. 13 Temmuz ya da 23 Temmuz'dan 10 Eylül'e kadarki tarihler 2020 yılında yapılacak düğünlerin retrosuz, tutulmasız, kavgasız, gürültüsüz gökyüzüne denk gelir. Tabii ki buralara denk gelmedi ise paniğe kapılmayın. Belki de sizin haritanızda retro vardır ama düğün yapmayı düşünüyorum 2020'de. Bir şeylerimi kaydıracağım, tam tarihi bilmiyorum diyorsanız bu tarihlerden rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Geldik altını çok soruyorsunuz, altın ne olacak diye. Altın altın çağını yaşayacak, neredeyse benim bir yıllık sloganımdır. Altın altın çağını yaşamaya devam edecek. Aralarda düşüşler belki de işte örneğin Eylül gibi söz konusu olabilir ama çıkmaya 2021'in özellikle de Mayıs ayına kadar devam edecek. Çünkü bunun da sebebi biraz da Akdeniz'deki hareketlilik söz konusu olabilir. Geldik Euro'yu soruyorsunuz, doları soruyorsunuz. Dolar tabii ki yükselebilir ama Euro bundan daha çok yükselecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın diyor. En azından astrolojiye göre bilgiler ki unutmayın ben de her gün yukarıyı takip etmeye çalışıyorum. Ev alım satımı için doğru mu diye tarihler soruyorsunuz. Satmak için çok doğru tarihler. Almak için biraz daha belki bekleyebilirsiniz ama tabii ki krediden faydalanacağım diyorsanız 13 Temmuz'dan sonra gökyüzü retrolara, kavgaya, gürültüye fora diyor ve dolayısıyla biraz ara veriyor. 10 Eylül'e kadar da istediğiniz kontrat hayırlısıyla daha bereketli günler için imza atabilirsiniz diyor gökyüzü. Sosyal medyalar kapatılacak mı? Evet, sosyal medyalar <laughs> kapatılabilir. Özellikle Twitter'a çok büyük yaptırımlar gelecek. Instagram'da paylaştığımız postlarda özellikle de fatura kesmeyenler ve bir takım düzenlemeler yapılmayanlara çok ağır denetlemeler gelecek. Facebook bundan çok da faydalanacak mı? Facebook belki çok faydalanmayabilir. Diyeceksiniz ki bunların tarihlerini çalıştınız mı? Evet, çok çalıştım. Zaten storylerde de birazdan yine kitapla ilgili sayfaları paylaşacağım.
Akdeniz'de savaş çıkacak mı diye soruyorsunuz. Akdeniz'de mutlaka donanmalar birbirine tatbikatlarda bir şekilde yanlışlıkla ya da iddialaşırken taciz edecekler gibi bir cümle kullanabilirim ve bu da dünyayı, özellikle komşularımızı, ülkemizi ve Akdeniz'i, Akdeniz ülkelerini biraz hararetlendirebilir. Bu da takriben Eylül ve Ağustos ve Eylül ve Ekim aylarına denk gelebilir. Çünkü oralarda artık Mars iyice hiddetini ya da işte retrosunu sahneye koymuş olabilir. Dijital bankacılık, siber saldırılar yine gündeme gelebilir mi? Bilen bilir belki de kurumsal hayattan. 2020'nin başında birçok siber saldırı olmuştu. Tıpkı 2019'un sonu Eylül-Ekim ayları gibi. 2020'nin başında da yine 2020'nin özellikle 15 Ağustos'tan sonra siber saldırılar, özellikle bankacılık sistemine, dijital bankacılığa bir takım siber saldırılar söz konusu olabilir ve bu da Türkiye'nin gündemine çok daha net oturabilir. Birçok kurumumuza da siber saldırı söz konusu olabilir ama bu dünyada birçok ülkede yaşanacak bir yaylım, siber yaylım ateşi gibi de gündeme gelebilir. Yazılı basına ne olur derseniz ki bu sorularınızın arasında yazılı basın artık bu dijital dünyaya kayma, tanışma, alışma, adaptasyon sürecinde yazılı basın özellikle Türkiye'de başka bir evrilmeye doğru geçer ve dolayısıyla gazeteler, dergiler, yazılı basında çıkan, elimize gelen organik gazete ve dergiler çok daha farklı bir form kazanır ve bunlara da özellikle yılın sonunda çok ciddi düzenlemeler, yaptırımlar, hatta durma noktasına veya farklı bir dediğim gibi dijitale kayabilir, basılmayabilir. Netflix çok konuşulacak mı? Evet. Özellikle Netflix'in bir takım dünyadaki şeyinden çok Türkiye ile ilgili yapacağı işte bir projesi, anlatımı veya işte bir dizisi çok gündeme gelebilir. Ve dolayısıyla biz de burada yine buna tepki veren ve tek yürek olarak tepki verebileceğimiz, aynı yerden bakabileceğimiz duruma getirebilir ki Türkiye'de Netflix yine çok konuşulacak konuların başlıkları arasına gelecek. Dolayısıyla da eğlence sektörünü çok soruyorsunuz. Eğlence sektörü bırakın eski günlerin dönmesini, saat düzenlemesi bile değişir. Yani 12'den sonraki müzik kısıtlaması bile eski tarihlerdeki gibi değişebileceğini işaret ediyor. Eğlence sektörü özellikle 2020'nin sonunda çok daha hararetli günlerine dönebilir. Tekrar işte bu tezkereler, askerlerimizin askere gitmesi, törenleri ve bir takım organizasyonlar, yemin törenleri, bunlar çok daha başka bir forma oturtulabilir. Ondan sonra bunlar da yine yılın sonunda karşımıza çıkacak konuların başlıklarının arasında yer alacak. Aynı zamanda da 2020'nin önümüzdeki 6 ayında en çok konuşacağımız konulardan birisi yine ikinci pandeminin ve aşının gündeme gelecek olması ve dolayısıyla dünyaca bilinen birçok kurumun eş zamanlı aşıyı konuşacak olması ve aşının yan etkilerini ve bir de aşıyı takip eden, aşıyı konuşan, aşının kime artısı kime zararı ve hangi ülkenin hangi konuda çıkarı olduğuna kadar, komplo teorilerine kadar yine gündemimizi dolduracak. 2020'de gündelik hayatımız şimdi nerede ne kadar salmışsak, ilgilenmiyor olsak da iklim hastalığı olarak yılın sonunda tekrar karşımıza çıkıp mutasyon geçirmiş hallerini de ve bütün griplerin altında da birleşecek bir hastalık olarak da konuşulmaya başlanabilir. Yeni dünya başlarken, yeni dünya 2020'nin son günlerinde başlayacak. Yani Aralık ayında başlayacak. Çünkü son 5 ayda, önümüzdeki 5 ayda Satürn 2,5 yıldır bize adım adım ne yaşadıysak tekrar hatırlatarak gündeme gelecek. Amerika-Türkiye ilişkileri çok konuşulacak ve dolayısıyla da en önemlisi ise yurt dışında okuyan öğrencilerimiz, dünyada birçok ülkede okuyan öğrencilerimiz, gençlerimiz ve dünyadaki işte yaşayanlar kendi ülkelerine kapanan bu dünya düzeninde tekrar geri dönecekler mi? Yaşamlarını değiştirebilecekler mi? Eğitim sistemi 2021'de muhakkak uzaktan eğitime, özellikle üst eğitim, yani işte örneğin üniversite, yüksek öğretimde mutlaka oturtacağını ve 2021'de bunun da sahneye bir şekilde çıkabileceğini işaret ediyor. Artık yeni dünya düzeninde evden çalışmayı, uzaktan eğitim almayı belki iyice adapte olabileceğimizin de 2021'in ilk notlarından size paylaşmak isterim. Önümüz 2020'nin 5 ayı biraz uzun geçecek gibi. Sanırım sorularınızın çoğunu cevapladım. Ama bu videonun altında bir link bırakıyorum. Uzun da bir yazı bırakıyorum. O yazıyı çok önce yazmıştım. Bir okuyun, bir göz atın isterseniz. Daha detaylı da kaleme aldığım bir yazıdır. Görüşürüz, sevgiler.